Evet. Maşallah. Seni de çekelim abi. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah verdi. Duble iri istavrit beyler. İstavritler takoz gibi. Gördüğünüz gibi takoz gibi istavritler. Yarın esnafımıza duyurulur. Dün çok güzeldi. Ee, uzun süre sonra ilk defa e, Kozlu açıklarında bir tona yakın istavrit tutuldu. Ee, sabah mezatta da bunun e, toptan fiyatı, kilo fiyatı otuz T L'den satıldı. Halka sunulacak işte. Vallahi evet şaşırdık. Bir anda böyle bir yoğunluğun olması, bolluğun olmasına e, balıkçılar da kayıkçılar da bayağı bir şaşırdık yani. Şu anda o balığın göç zamanı. O da bu güzergahtan geçerken ağlarımıza denk geldi. Zonguldak, Ereğli, Alaplı, Akçakoca, Düzce, şey Düzce diyorum özür dilerim. Karasu taraflarında ya, sadece burada bir ton, diğer yerlerde ikişer ton, üçer ton balıklar tutuldu. Bu sene gerçekten bereketli geçecek. Öyle inanıyoruz. Çünkü geçen seneye nazaran bu sene balığın daha çok olacağına inanıyoruz. Sular ısındıkça balık e, biraz azalacak. Yani bir ay, bir buçuk ay şöyle bir balıkçılık azalacak. Ondan sonra işte yavrulama dönemi olduğu için Eylül ayına kadar çok bol bir bereket olacaktır.